Merhaba arkadaşlar, Gül'ün Mini Bahçesi'nden selamlar, sevgiler. Size uzun zamandır uzun videolarla gelemiyorum. Çünkü bahçeyle uğraşıyorum arkadaşlar, köy eviyle. Köy evini de bazı abonelerim biliyor. Diğer kanalımda yayınlıyorum. Gül ile Hayata Dair diye bir de kanalım var. Oraya da ziyaret edebilirsiniz, abone olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gelelim bu güzelliğe. Kısa bir videoyla geldim. Neden? Şu tomurcuklarını göstermek istiyorum size. Tomurcukla kökleri ayırt etmek çok kolay arkadaşlar. Bakın tomurcuklar böyle çıkıyor. Bir tane de çıkmıyor. Her yaprağın karşı kısmından çıkıyor ve şöyle de yakınlaştırayım. Bakın çiçek dalları yani belli. Böyle dal dal uç veriyor. Bunların her biri çiçek tomurcuğu. Mesela şunda üç tane, şunda öyle yine üçer tane böyle çiçek açacak. Ee, zaten dallar arkadaşlar bakın hava kökü kocaman oldu, büyüdü. Bu hava kökü olan bir dal belli zaten ve bunun ayrılma vakti geldi. Ama şu an tomurcukta oldukları için karışamıyorum. Hava kökleri zaten vermeye başlıyor. Şu kadarcıkken hava kökü veriyor. Yani hava köküyle çiçeği tomurcuğunu ayırt etmek çok kolay aslında. Evet, çiçeklendi bizimki böyle. Daha doğrusu tomurcuklandı. Açmış haliyle de tekrar geleceğim. Bu arada arkadaşlar üşütmüşüm. <laughs> Sizlerden uzak. Grip olmuşum. Soğuk aldığım için sesim de biraz bozuk ama yine de size minik böyle bir videoyla gelmek istedim. Bambu orkidelerinin çiçeğini ve dalının ne kadar farklı olduğunu ve nereden anlayacağınızı da anlatmak istedim. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Ve hala kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa, ilk defa izliyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Gül ile Hayata Dair'de de köy videoları, yine bahçe videoları çekiyorum. Orada da yine değişik değişik videolarım mevcut. Bu kanalıma da ziyaret edebilirsiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.